Arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün ligde ikinci hesabımda yaptığım saldırıları izleteceğim size. Şuradan hemen ilk günümüze başlayalım. İlk günde üçledik fazla zorlanmadan. Rakip bana tek tek almış. Şöyle hemen yıldırımlarla hava savunmalarını indirdik tabii ki. Bir tane hava savunma kaldı. beş seviye koruyucumuzun özelliğini bastık. Belediyeye yolladık Zeppelin'i. Zeppelin hem belediyeye aldı. Klan kalesini aldım acaba onu bilmiyorum. Belediyeyi biraz zor alınca tabi Klan kalesine de yarı yarıya hasar vermiş olabilir. Evet, Klan kalesinin gıdım canı kalmıştı. Alamamıştık. Onun sonrasında da üstten attığım Okçu Kraliçe ve Barbar Kral'la köyü zor da olsa üçledik. Aslında zor falan olmadı. Üçledik diyebilirim. Çünkü zor olsa az süre kalırdı ama biz üçledik rahatça. Ejderlerimiz ölmeden. Evet, ilk günün savaşı bu şekildeydi. Şöyle. Hemen ikinci günün savaşına geçiyorum. Umarım klanla birinci olup bir üst lige çıkacağız. Burada yine üçledim. Burada rakip kolaydı diye hatırlıyorum. Evet, bunu izletmeye bile gerek yok. Hemen çarpı dört alıyorum. Böyle çok kolay bir köy. Hemen böyle kolay bir şekilde üçledik. Sadece hero'larla da alsam zaten köyün yüzde doksan beşini hatta yüzde yüzünü bile alabilirim, bilmiyorum. Böyle kolay bir savaştı. Yani on saniyelik bir savaştı. Tabi sizin izlemeniz açısından on saniye. <laughs> Ben yaparken bir dakika sürdü. Hemen üçüncü gün savaşlarına geçtik. Burada da bir üç yıldız aldım ve belediye sekiz, kolay bir köy. Köyünü de fullememiş. Ejderleri salmam yeterli oldu zaten. Evet, böyle gördüğünüz gibi. Rakipler kolay geldiği için bu hesapta fazla zorlanmadım. Aslında belediye on iki, on üç, on birlerle takıldım. Onlar da başarılı olmuştuk. Burada dördüncü günün savaşlarında ise zaten bu hesapta bir tane savaşa tek iki yıldızla kaldım. Yine belediye sekiz. Bu sefer hafif daha iyi bir köy. Ama bizim için etkiler mi? Hayır, bizi asla etkilemez. Zaten rakip kolay olunca etkilesene yazar. Her türlü üçlüyoruz. Böyle gördüğünüz gibi kolay bir şekilde üçledik. Beşinci gün savaşında ise rakibimiz bir Rus'tu. Rus klanıydı. Hemen şöyle göstereyim. Bu zaten çok kolay bir köy. Sadece hero'larla aldığımı düşünüyorum. Öyle oldu değil mi? Evet. Bunlar yani zorluk teşkil bile etmedi. Adamlar klan kalesine barbar bile atmamışlar yani. Evet. Böyle kolay bir maçtı. altı yıldırım ve üç hero ile halletmiştik.
Bu da böyleydi. altıncı gün savaşında kaybettik. En dişli rakibimizdi ve üç yıldızla kaybettik ama bizim hatamızdı. Belediye on iki ve adama saldırdım ve iki yıldız yüzde yetmiş alabildim. Adamın köyü aslında çok iyi değildi ama belediye on iki olması, yani belediye binasının silahlı olması bile başlı başına bir etken. Şuradan hemen yıldırımlarla köye yıpratmaya başladım. Şu cehennem kulesini de alsaydım belki yüzde seksen beş olabilirdi. Adamda kartal topu yok bu arada, fark ettiğiniz üzere. Evet, kartal topu yok. Onun nedenini ben de bilmiyorum. Bilen varsa açıklasın lütfen. Burada Zeppelin'imiz çok çok rahat ve çok profesyonel biçimde belediyeyi aldı. Üstüne klan kalesini aldı ve kara iksir deposunu aldı. Yani merkezde mükemmel bir hasar yarattı. Ve sonra burada hava savunmaları ve cehennem kulesi ve X yayları yüzünden tabi düşük bir yüzde de kaldı. yüzde yetmiş açıkçası iyi değildir ama yapacak bir şey yok. Dediğim gibi şu cehennem kulesi inmiş olsa belki de seksen beş. Bu da böyle bir savaştı ve son gün saldırısında ise hemen şöyle göstereyim size. Savaşta şu an gerideyiz ama rakip iki katı saldırımızı yaptı. Burada rakibi üçledim. Sadece tek savaşta iki yıldız aldım. Belediye dokuz, hiçbir şey basılmamış bir köydü. Adam galiba no defense yapıyor çünkü hiçbir defans basmamış. Geri kalan her şeyi basmış. Defans basmamış. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde zorlanmadan bunu da üçlemiş olduk. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Hatta size şunu da göstereyim. Şu hesapta da belediye altı hesabında da şuraya saldırmıştım ödül alabilmek için. Yani amacım zaten tek yıldız alıp çıkmaktı. Burada teker teker gördüğünüz gibi büyücülerle ve klan kalesinden gelen yardım ejderle yüzde kastım. Zaten bu hesapta başka bir amacım olamaz. Belediye altıyım daha. Belediye dokuza bir şey yapamam. Klan arkadaşlarımdan izin istemiştim. Son savaşa katılabilir miyim diye. Sağ olsun beni kırmadılar ve bu şekilde yüzde elli yedi tek yıldızı aldık. Evet, bunu da göstermiş olayım. Zaten bu hesapta tek bir savaş yaptım. O da buydu. Evet, bu kadar arkadaşlar. İnşallah birinci olacağız ve üst lige çıkacağız. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Devam için takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere.